Bu sistem Türkiye'de olsa herkes şişe toplardı. Çevre pet şişeyle kirlenmezdi. Nasıl mı? Belki duymuşsunuzdur arkadaşlar. Almanya'da plastik şişelerinde, hatta bazı cam su şişelerinde geri dönüşüm var. Verdiğin her şişe için 15 centten 25 sente kadar geri alıyorsun. Öderken Pfand dedikleri bir olay var. Mesela bir içecek alıyorsun, asıl fiyatı 1 euro ise 25 sent geri dönüşüm için toplamda 1.25 euro ödüyorsun. Şişeyi geri iade ettiğinde 25 sentini geri alıyorsun. Bunu ek gelir için yapan birçok emekli ve yaşlı insanlar var. Çöp karıştırıp poşet poşet şişe topluyorlar. Günlük kazançları 10 ila 20 euro arası. Bu da aylık 200-400 euro arası ek gelir demek. Şu anda benim iade ettiğim bizim pet şişelerden alacağım para. Bunu istersem kasada ya alışverişten düşebilirim ya da kasada nakit olarak paramı iade alabilirim. Sizce böyle bir şey Türkiye'de olsa nasıl olurdu? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Ve son şişemizi atıyoruz. 4 euro 25 cent geri alıyoruz. Ve bunu da alışverişimizden de çekeceğiz arkadaşlar.